Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Eggwars'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün sadece baltayla oynamak istedi canım. Ben bu bir on ikide oynuyorum şu an ama bir dokuz P V P'sini eskiden işte balta daha çok vuruyor diyordu arkadaşlarım. Kılıçla boşuna oynama falan diyorlardı. Ben de o zamanlar baltayla oynuyordum. Şimdi de baltayla oynamaya çalışacağım. Bayağıdır oynamıyorum baltayla. Unutmuş olabilirim. Failler olabilir. O yüzden kusura bakmayın diyorum şimdiden. Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oldu. Hemen şuradan devam ediyorum. Şu arkadaşlar sıkıntı çıkarmasın bize. Setim var değil mi? Var. Biraz daha blok alacağım. Bu blok az. Tamamdır. Gelme kardeşim. Taş kılıcı var ya. Yok, yokmuş. Hop. Nereye gidiyorsun kardeşim? Tamam, o arkadaş düştü. Şimdi şuraları kapatalım. Kırayım. Tamam, o da düştü. Taş baltaya geç aman. Evet, taş balta. Yok, gerek yok aslında. O bana mı gelmiş? Yok. Direkt demir balta alacağım. Biraz daha blok alıp gideceğim ortaya. Diğer yandaki arkadaşı da kırıp bitirmek istiyorum. Şuradan aldım. Demir kılıç mı? Öldüremedim adamı be. Gitti o kadar altın. Geri alırız canım, ne var altında ya. Şimdi direkt şöyle blok alacağım. Ortadan yan base'e geçeceğim. Şuradan da biraz daha alayım eşya. Hayır, yapma bunu. O beni kırar büyük ihtimalle. Yo, başka adam gelmiş. yirmi dört istiyormuş. Hemen versin bir tane daha. Tamamdır. Şunları alayım. Diğer kalanı da blok. Yeşilli arkadaş bizi kıracak mı?
Diamond kılıcı var. Tamamdır. Onu öldürdük. Bu balta çok vuruyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Şöyle ortada da full altın var. Dışarıdan da çocukların sesi geliyor derken adam full setmiş. Gelmesin. Gelme, gelme, gelme. Böyle düşürürsün. Öyle hızlı hızlı gelirsen düşersin. Biraz şöyle kaçmam lazım. Bir tane vurayım. Bir tane daha. Tamam. Yemeğim yok, geri dönmem lazım. Yemeksiz olmuyor. Şöyle kapatayım, biri geliyor mu diye mi bilmiyorum ama. Bizim Ege kimsenin kırmaya niyeti yok herhalde. Ben kaplamadım ama kimse de gelip kırmıyor yani. Şimdi şöyle. İyi bir altın birikmiş. Şu setlerimi değiştireyim. Bir tane şundan alayım. Bayağı bir golden apple, biraz da biftek ve blok. Kaplamayacağım yine. Baltamı elmas balta yaparsam çok güzel olur. Ortayı biraz daha toplayacağım. Olmazsa diğer adaların diamondlarını gezerim. Ki gezeceğim. Sarı geliyor. Düşürdüğümüz iron set. Şöyle düşürelim. Pembeye gideceğim. Kasılıyor orada. Evet. Yeşil kırdı bize. bir sekiz vuruyor. Obsidyen misin full? Oo. Ya. Tamam. Evet, full obsidyenmiş gerçekten. Şöyle kıralım. Ortaya mı kaçacak acaba? Vuruyor bana oradan da. Elle vurmasının bir manası yok. Ne yapıyor bu? Takımlar mı acaba? Şunu bir atacağım. Şöyle aldım. Biraz daha blok aldım mı da tamamdır. Şunları da koyayım şuraya. Hemen devam edelim. Şunu bir yiyeyim. O arkadaş sarı. Pembe ölmüş. Şunları bir kapatayım şöyle.
Şöyle. Tamam, bu arkadaşı da öldürdük. Şu gri arkadaş bize biraz takmıştı. Düşmedik. Gri demişim ya, yeşil. Tamam, onu öldürdüm. Nerede o? Direkt ona gideceğim, o biraz tehlikeli. Yetişirse bize zarar verebilir orada. Tamam. Onun gelişmesine izin vermemem lazım. En azından deri sette kalsın. O da Ege'ni kaplamamış. Tamam, o arkadaşı da eledik. Şöyle geçelim. üç kişi kalmışız. Sadece benim yatağım yok. Aman. Hala yeni, yeni yatak dedim. Egim yok. Nerede şimdi diğer rakipler? Turuncu, yeşil. Yeşil orada. Adam oraya bir duvar yapmış. Geçelim onu. Bloğun da fazla yok. Hiç öldürmeyeceğim ilk başta. Adam nereden gelmiş ya? Neyse, öldürelim bir tur. Tamamdır. Turuncuyu kırayım ben, daha rahat. Tamam. Şimdi şu adamla kaldık. Hala oradayken gidip öldürmek istiyorum çünkü eğer adasına falan çıkarsa, bir yerlere kaçarsa fazla da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Nerede o? Zırhı almadan mı geleceksin? Şuraya bir çıkayım. Yok ya bu. O da balta almış. Hatta şöyle kazmayla alayım bunu da. Taş kılıcı eşit zaten. Tamamdır. Bu oyunda böylece kazanmış olduk. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. yüz aboneye çok yaklaştık. Bir altı ya da beş abone falan kalmış olması lazım. Kübret, kübeletlerimde bir tane süper var. Über kübelet yapacağım. Onu da bir videoda açarız artık. Ne zaman yaparsam bilmiyorum. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.